Gelin sizle bir şey yapacağız ihtiyarlar.
Videoya geçmeden önce küçük bir not geçmem gerekiyor. Normalde bu videonun konusu bundan bir iki gün önce gelen ve C S G O'da F P S düşüşlerine sebep olan bir güncelleme. Aynı zamanda bu F P S sorunlarının çözümü. Hemen içeriğini söylüyorum. Hiç kimsenin umrunda olmayan Ebi ve Biome haritaları
Abi o zaman da çok cins bir adammışım ya bu. <laughs> Kimsenin umurunda olmayan ne koduğumun iki tane biliyorsunuz Steam map'i var. Çok s**tim de amına. Ben böyle yine cins cins bir şey.
oyundan kaldırıldı. Sebebi de hiç kimsenin umrunda olmaması.
<laughs>
Bu yeni bir harita ama rekabetçi de yok.
Ya şu oyun ne güzel akıyordu abi. Niye bu oyunu kapattınız? Allah da sizin belanızı ver. Bak etrafta koşup mouse'umu çevirirken bile oyun çok iyi akıyormuş yani.
Gözünden kaçırmayan arkadaşlar bir yoruma yazsın ki helleri var.
Atı. Ne?
Bu satırla ilgili olan dikkat çekici durumu gözünden kaçırmayan arkadaşlar bir yoruma yazsın. Ben de ilerleyen günlerdeki Hellian'la Eğim Yukarı programında bu konu hakkında konu.
A- Söylesene, video sekiz dakika video yapmışsın sen. Bu ne var abicim burayla ilgili? Dislike koyayım. Anlatsana ya, manyağa bak. Aa, gözünden kaçırmayanlar buradaki detayı. Ne gizem kasıyorsun? O dönem tabi liseliyim abi. Okumaya gideceğim, ülkeden çıkmam lazım falan diye tabi paraya ihtiyacım var o dönem. Yazık ya. HellianTW attığım ilk video. Neymiş bu? Bu videodan bir bok anlamadım. Bilmiyorum. İyi oynadığım için o. Ya bitti, kılıcı attım. Geriye kalan bir buçuk dakikada ne var? Eray Şen... <laughs> Abi bombayı çözüşümü de koymuşum. <laughs> Eray öğren koyayım. Abi bombayı çözüp longa atlayıp silah... Ananı avradını sinematik çekmişim. Oğlum sinematik çekmişim. Bak bak bak. Zınk. Bir kat daha hemen yana. Bu ölür şimdi. Zınk. Oy, nice nice. Ne abi bunlar? Tek kişilik taktikler Dust iki. Ben var ya bu tek kişilik taktikler videoları var ya. Millet böyle bana şey diyordu. Irmak senin sayende globale doğru gidiyorum. Tek kişilik taktiklerin harika. Ben o zamanlardan beridir takım oyunlarından nefret ediyorum, tamam mı? Nefret ediyorum ben takım. Ben Valorant'ı da sevmiyorum. Takım oyunlarını sevmiyorum ben. dört tane Denyo'ya göre kaderinin belli olması fikri bana çok saçma geliyor. Kendine kadar geliştirirsen geliş. Bak on saattir poligon atıyoruz. Birazdan yanımıza bir tane Sky gelir. Köpek de bizim ısırır. Kaybederiz roundu yani, anladın mı? Olabilir ama o zamanlarda da g***den atıyordum tamamen. Videoya girmeden be önce beş dakika ya şunu yapar bunu yapar. Tamam bunu ben paketleyeyim videoyu çekeyim diyordum. Çekiyordum atıyordum. Aa Kick'te ilk kez bin izleyici olduk harbiden. Abi oley. Bu gidişle belki belki iki binde oluruz.
Dur bakayım başka. Çaylaktan ustalığa. Maç öncesi ısınma. Crosshair aya- dur bir dakika. Rekabetçi videosu. Ne oluyor? Ananı avradını. Eray önümde diz çök. Biat et Eray. Öp. Diz çök. Eray bağırarak ağlıyor şu an.
HellianTV'den herkese tekrar selam arkadaşlar.
Bir. <laughs> Videodan gereksiz yerleri kestim. Eray'ın bana attığı şeyler bunlar. Edit notları. İki. Düşük ayarların sebebini videoda söyledim. Yorumda sormayın. <laughs> Abi ben hiçbir zaman insanla uğraşamıyormuşum ya. Hiçbir zaman insanla uğraşamıyormuşum ya ben. Hiçbir zaman uğraşamıyormuşum insan. Yorumda sormayın. Yormayın abi beni. Aynen öyle. Heh.
Yepyeni bir Source Global Offensive'de rekabetçi maç atıyoruz.
Mikrofonu da salona koymuşum galiba abi. Salondan alıyor sesi.
İstediğiniz ama öyle rekabetçi maç değil şimdi bu. Bu biraz daha değişik Faceit Ligi'nde e, rütbemize işlemeyen bir rekabetçi.
Faceit Ligi. Rütbemize işlemeyen. Tabi o zaman galiba Faceit'te level sistemi yok bu arada. Çünkü bu kaç yılı bu? iki bin on beş. Ya da vardır da ben bilmiyorumdur.
E, yanında Ata var arkadaşlar.
Aa, yanımda Ata var lan. O zamanlar en yakın arkadaşımdı.
Oyunun iki
Sonra random sebeplerden arkadaşlığımız bitti. Random bir gün bitti böyle. Niye bilmiyorum. Bana poğaça suratlı mı ne demişti? Öyle bir şeyden dolayı kavga etmiştik. Bitmişti.
tanıyanlarınız belki vardır.
Tanıyanlarınız diyorsun ama adam YouTube kanalı falan da yoktu.
Ben uzundan ha uzundan gidimiz var.
<laughs> Sıfır tahammül abi. Ben direkt <laughs> anasına sövüp galiba engellemiştim o yüzden çocuğu.
İlk başlarda A F K kalmak.
Oğlum bu cross ne? Sen, <laughs> sen, sen hipermetrop musun? <laughs> Bu cross ne ya? Göremiyorum hiçbir şey. Yine bir random bir link koymuş bana.
Çok salak oynadım ben orada ya. Cidden.
Baksana abi, çocuk ne kadar nazik bir çocukmuş. Round içinde öldü diye cidden kusuruma bakma falan diyormuş. Çocuğa bir gün ne oldu da sövdüm, engelledim hatırlamıyorum bile ya.
Ee, arkadaşlar ee, rekabetçi maç atıyoruz.
Atacım özür dilerim canım benim. Buradan.
Her şeyi low'da oynuyorum.
Hah. Niye bu ayarlarla oynadığımı açıklıyorum.
Thanks.
Thanks yine bir... <laughs> Ne için birine teşekkür etmişim?
Göz zevkinizi bozacak ayarlar. Bu ayarlarda oynuyorum. Hem her şeyi low'da oynuyorum. Thanks.
Ananı avradını. Neye teşekkür thanks demişim biliyor musunuz? Adam beni blokladı ya ben midden geçeceğim diye. Pasif agresif yapmışım adama.
Bu düşük çözünürlüğü oynamamın bir sebebi
Bu Bizon'la oynayan tarihte tek kişi benim galiba.
ee, Source ve bir altıdan gelen bazı alışkanlıklardır.
Source ve bir altıdan gelen alışkanlıklardan dolayı. Oğlum benim ilk oynadığım C S oyunu C S G O. Ben bir altıyı sonradan deneyeyim diye oynadım. Source'u da sonradan aldım deneyeyim diye oynadım. Oğlum ben çok büyük kolpadaymışım lan. Allah yardım etsin. İnşallah kimse benden öğrenmemiştir C S'yi ya. Oğlum şöyle kaliteli bir video yapmıştım ya.
Dikkat!
C S G O'daki Skog Metal diye bir müzik kitini coverlamıştım. O dönemki C S izleyicisine fazlaydı abi. Ben ortama gitar cover'ıyla girmiştim.
Burada. Biraz daha bakalım. Yayında cookie style atmak. Neymiş abi bu? Hay. Ne bu? Yayın kesidi.
Sarılı sen bana longa gel, gerisi short. Sesinizi çok fullledim.
Bu nasıl bir kadroyuz oğlum biz? Kim kim?
Dal. Sesinizi fullledim, o yüzden çok fazla boş yapmıyorum, tamam mı?
<laughs> Yine birilerini tersliyorum.
Abi arkada da mid mid abi arka.
<laughs> Geri zekalı Ege bıçak yemiş ama. <laughs> Niki de halkın temsilcisi. Ne yapıyorum burada? Ne cookie style? Cookie style neydi ya?
Tamam, ben C T'den C T'den geliyorum böyle. Site bir, site öldü. Long öldü.
Oo, ne oynamışım lan? Güzel oynamışım harbiden. Aferin. What fuck is jump dead?
What the fuck?
Surf nedir, ne işe yarar? Abi şu surf serverlarının güzelliği.
Hellian T V'den herkese tekrar selamlar arkadaşlar. Yepyeni videoda sizlerle birlikteyim bugün C S G
Abi Eray gerçekten edit öğren ya. Şu layout'un güzelliğine bak. Crosshair'ım açıklamada, config'im açıklamada, canlı yayınlar, video ayarlarım. Şuna bak, oyunu sekiz yüz altı yüz Black Bars oynuyormuşum.
G'da
Sen kimsin be kardeşim? Sen kimsin abi?
çaylaklıktan
Scream'den gördüm diye Scream'in mouse ve mousepad ile oynuyordum.
sekizinci. İlk önce kısacık bir şey söyleyeyim. Uzun süredir video yoktu. Bir aylık.
İnanılmaz günler. Sabah kalkıyordum. beş altıda böyle videoyu çekiyordum, editliyordum. Unlisted olarak YouTube'a atıyordum. Okuldan çıkar çıkmaz da yayınlıyordum. Her gün video atıyordum. Ya tabii düşük efor videolarda da güzel günlerdi yani abi. üç dakikalık bir video. Yalandan atmışım. Konsol kullanmaya son. Kişiye özel oyun içi menüleri. Bu ne lan? Einstein miyim ben, şey miyim? Elon Musk mıyım? Ne kadar vizyoner bir hareketmiş.
Hellian T V'den herkese tekrar selamlar arkadaşlar. Yepyeni videoda sizlerle birlikteyim. Bugün sizlerle C S G O'da konsol kullanmaya son vereceğiz. Biliyorsunuz konsol var ve
Oo, dokuz dakika bunu izleyen varsa Allah yar ve yardımcısı olsun. Inferno yeni hali, Inferno geri mi geliyor? C S G O kim bu Hellian? C S G O yeni skinler ve ses güncellemesi. Her güncellemeyi çek, tam Yüksel Tok sözmüşüm. altı dakika random bir update çekmişim. Inferno'nun hikayesi niye birleşik abi? Böyle bir hatayı nasıl fark etmemişim ben ya? Bak bir ara thumbnail'larda da sıçmışım artık. U S P S versus P iki bin. Oğlum iyi izleniyormuş lan videolar. Allah Allah. Bir ara full böyle şey oyunu kazandıracak on beş kurnazlık vay. Valorant'ta da çok uzun süre yaptık sonra bu update, bu videoları.
Hellian T V'den herkese tekrar selamlar arkadaşlar.
Sömestr on beş tatil değil mi bu? yedi Ocak, evet. on beş tatilde sanki çekmiştik diye hatırlıyorum bu videoyu. Abi of, ne ara geçti yedi yıl ya. Ne ara geçti yedi yıl ya. Neden ya? Neden geçti abi yedi yıl? Nasıl durduracağız? Bu yedi yıl sonra da bugünler için aynısını diyeceğiz de. on sekiz Şubat C S G O darbesi. Abi bir ara böyle bir şey vardı. Evet ya. Lobi kuruyordun. Bir bug vardı. Hacker tayfa lobiye giriyordu böyle. Ve lobide chat'e bir şeyler yazıyorlardı. Hello everyone, as you may know. Her, herkese merhabalar. Bildiğiniz gibi C S G O'ya çok fazla hileci var. Ve Valve bununla ilgili hiçbir şey yapmıyor. Çünkü asla umurlarında bile değil. Skinlerden ve kasalardan yeterince zaman para kazanıyorlar. S**lerine takmıyorlar oyunu. Ve bunu durdurmalıyız. Onları durdurmalıyız. Please don't playing C S G O ne ya. Rus her yerde Rus. Lütfen C S G O'yu bir gün boyunca oynamayın ki onlara oyunlarını düzeltmelerini istediğimizi kanıtlayalım. Şu anki durumunda bu oyun oynanılamaz halde. C S G O'nun kitlesi her gün daha da büyüyor. Valve'ın tek umursadığı şey skin, stickerlar ve salak spreylerden nasıl daha çok para kazanabilecekleri. V A C'yi düzelt.
Veya C gibi halde diye bir şey yazmışlar. Senin ya, oynanamaz haldeydi. Maç giremiyordun. Lobine giriyorlardı. Banlıyordun yine giriyorlardı. Banlıyordun yine giriyorlardı. Banlıyordun yine giriyorlardı. Sonra bunu fixlediler ama oyunlarını düzeltmediler valla. Abi inanılmaz gaz bir gündü ya. Milletimizi Dust iki meydanlarına davet ediyorum. Rusların yaptığı ilk akıllı iş. Abi gerçekten ben şu an büyük tribe girdim ya şu videolarla ilgili. Özledim değil mi o P C ve o zamanları? Yuko tabii ki de özledim. Nasıl özlemeyeyim ya? Tabii ki de özledim. Şu Cobblestone abi. Bu oyunun en güzel şeyi. Bu oyunun Ascent ya Cobblestone. Bu kadar dengeli, bu kadar güzel bir map.
Öyle kötü bir silah değil. Oh, belong too many.
Abi çok güzel zamanlardı gerçekten ya. Sizin için, birçoğunuz için hiçbir şey ifade etmiyor olabilir bu görüntüler ama benim için o kadar fazla şey ifade ediyor ki. Sızıntı videolarının büyük patladığını anladığım nokta bak burası. Burada bir baktım sızıntımızın C S G O'ya yeni gelecek silah sızdırıldı. C S G O'ya Battle Royale geliyorla uçmuştu kanal. Aga panorama, C S G O'ya büyük panorama güncellemesi.
Ne demiştim size? Bundan bir hafta önce falan. Hellian demişti diyeceksin.
Battle Royale çok sonra gecikti falan. Of, böyle bir contentim vardı anana avradını.
Evet selam, yine güzel bir aim yukarı videosuyla birlikteyiz bugün. İki haftadır video atmıyordum. Normalde geçen hafta bir video atacaktım fakat baktım üniversite sınavı falan var. Dedim üniversite sınavı bitsin, herkes bir rahatlasın, ondan sonra tekrardan girişiriz bu işe. Umarım giren herkesin de üniversite sınavı güzel geçmiştir. Bir
Ah ah, C S G O kalkanla rekabetçi. Vay, custom game.
Evet selamlar, ben Hel
Oo, kamera açım çok iyiymiş lan. Çorap geçirmişsin mikrofona, ağlayacağım sanırım. Abi evet ya, patlamasın diye.
daha sizlerle birlikteyim.
Oğlum gitarlar falan iyi.
C S bir altıda da
Şu karambit çok pahalı değil miydi? Ben bu karambiti Ege'ye vermiştim. Satıp Almanya'ya uçak bileti almıştı kendine. Gitti Almanya'da yaşıyor hala. Vallahi şaka yapmıyorum.
normalde oyunun rekabetçi modu
Gitti Almanya'ya uçak bileti aldı. Gidecekti zaten. Karambiti ben sattım, hakkını helal et.
bir kişi
Uçak bileti aldım falan dedi. Gitti abi, uçak bileti almış gerçekten. İnanılmaz ya. Ne kadar ayıp. Chat'teki Ege değil. Benim başka agam Ege. Başka Ege başka. İnanılmaz ya.